Kıymetli izleyiciler, Fethullah Gülen Hocaefendi bin dokuz yüz elli yedi senesinde Erzurum'a gelen Bediüzzaman Hazretleri'nin bir talebesi vesilesiyle onun dersine katılarak Risale-i Nurlarla tanıştıktan sonra babasına hangi risaleyi verdi? Bediüzzaman Hazretleri'nin bin dokuz yüz otuz beş senesinde yazdığı bu risalede hususuyla neler var? Acaba Hocaefendi niye özellikle babasını Risale-i Nurlarla tanıştırmak istediğinde özellikle bu kitabı verdi? Bu risaleyi verdi. Bu not defteri programında işte bu konu üzerinde durmak istiyorum. Kıymetli izleyiciler, yeni bir not defteri programına hoş geldiniz. Fethullah Gülen Hocaefendi'nin Bediüzzaman Hazretleri ve Risale-i Nurlarla tanışması bin dokuz yüz elli yedi senesine rastlar. bin dokuz yüz elli yedi senesinde Bediüzzaman Hazretleri'nin Muzaffer Arslan ismindeki talebesi elinde bir kutu sandıkla Türkiye'yi il il dolaşmakta ve nihayetinde Erzurum'a da gelmiş. Ve Hocaefendi Erzurum'da Muzaffer Arslan'ın ilk defa verdiği Risale dersine katıldıktan sonra ne kadar hem Bediüzzaman Hazretleri'nin bu mütevazi talebesinden, giyiminden, kuşamından, efendim hareket tarzlarından ne kadar çok etkilendiğini Hocaefendi defalarca anlatmıştır. Adeta bir sahabi gibi gördüm gibi demektedir. Ve gerçekten de o tarihten itibaren diyebiliriz ki Hocaefendi'nin hayatında yeni bir dönem başlamış olur. Hocaefendi işte bin dokuz yüz elli yedi senesinde ilk defa bu şekilde Risale-i Nurlarla tanıştıktan sonra, hatta bir e, kıymetli bir talebesinden dinlediğim kadarıyla e, Hocaefendi otuz sekiz doğumlu olduğuna göre elli yedi senesinde on dokuz yaşında demek. Risalelerle tanışmasından sonra o zamana kadar kıldığı namazları da kaza etmeye başladığını söylemiş talebelerine. İşte bu kadar Hocaefendi'nin hayatında, ufkunda, dünyasında derin değişikliklere sebebiyet veren e, ve nitekim o günün akşamında diyor e, ağladım ya Rabbi beni hep bu insanlarla beraber eyle, adeta sabaha kadar ağladım demektedir yine Hocaefendi. Ve o günlerde yine medrese arkadaşı Hatem Hoca'nın gördüğü rüya, rüyada Bediüzzaman Hazretleri'nin Hoca Efendi'ye verdiği bir ceviz sepet ve bir mektup. Onların hikayesini bir başka not defterinde anlatmıştım. Yine Hoca Efendi'nin gördüğü rüya, bu sefer kendisinin gördüğü rüya, Bediüzzaman Hazretleri'nin bir tepenin başında e, Hazreti Ali ile beraber Hazreti Ali'nin göğsünden çıkardığı bir tomar kağıdı Bediüzzaman Hazretleri'ne vermesi. Bu rüyayı da yine e, önceki not defteri, not defteri programlarında anlatmıştım. Şimdi bu programda ben size başka bir konuyu aktarmak istiyorum. Dediğim gibi Hocaefendi Risale-i Nurlarla tanışmasından hemen sonra e, ki devrede babasına da, babasını da merhum babası Ramiz Gülen'i de Risale-i Nur'larla tanıştırmak istiyor. Bu gayet e, doğal çünkü babası kendi imkanlarıyla zaten medrese tahsili almış, imamlık yapan bir zat. Peki Hocaefendi Risale-i Nur külliyatından babasına hangi risaleyi vermiş olabilir? Kıymetli izleyiciler, Hocaefendi'nin babasına verdiği risale, Risale-i Nur külliyatından İktisat Risalesi. Bediüzzaman Hazretleri'nin e, külliyatında, Risale-i Nur külliyatında on dokuzuncu lema olarak bilinen İktisat Risalesi ve İktisat Risalesi e, Bediüzzaman Hazretleri tarafından bin dokuz yüz otuz beş senesinde yazılmış. Şimdi önce Hocaefendi'nin kendi ağzından bazı cümleler aktarmak istiyorum. Sonra ben özellikle bunu öğrendikten sonra niye acaba Hocaefendi özellikle babasına İktisat Risalesini verdi diye İktisat Risalesini oturdum iki defa. İki defa baştan sona e, derin derin inceledim ve çok enteresan notlar aldım. Onları sizinle paylaşacağım. Şimdi Hocaefendi diyor ki bir defa babasını anlatırken aynı zamanda Arapça hocam diyor. Aynı zamanda Arapça hocam. Esasında yani ilk hocam der zaten babasına ve annesine ilk hocalarım. Ama babası hususuyla ilk hocam çünkü hem de Arapça hocam. Hocaefendi hafızlığı yaptıran da babası. Aynı zamanda diyor bana hafızlığı yaptıran. Ee, sonra Hocaefendi seksenli yıllarda tekrar hafızlığını tekrar ediyor. O ikincisi ama birincisinde on küsur yaşlarındayken babam diyor bana hafızlığımı yaptırdı. Ve ben diyor babama e, yümün ve berekete vesile olacağına inandım. Bir kısım risale, risaleler ve kitapçıklar götürdüm diyor. Sonra baktım ki diyor belki iki gün sonra e, o kitapların içinden diyor benim bilmediğim parçaları okurken gözleri dolu doluydu ve dedi ki meğer her mesele bunların içindeymiş. Biz boşuna eşik aşını, aşındırıp durmuşuz. Boşuna zaman kaybetmişiz. Sonra bir başka yerde Hocaefendi bu sefer verdiği, ilk verdiği risalenin İktisat Risalesi olduğunu söylüyor ve şöyle devam ediyor. Diyor ki ben nurların aydınlık dünyasıyla tanışınca babama okuması için İktisat Risalesini vermiştim. Çok kuvvetli bir hafızası vardı. Birkaç gün sonra görüştüğümüzde İktisat Risalesini adeta ezbere okuyor ve eyvah biz şimdiye kadar şu, şu yol bu yol derken boşuna gezmişiz. Meğer yol buymuş diyerek e, bir manada diyor kendi büyüklüğünü ortaya koydu. Çünkü ben hem evladıyım hem aynı zamanda talebesiyim. Benim Arapça hocam ilk hocam. Dolayısıyla babanın evladından alan aldığı bir eseri bu şekilde methetmesi hani şey açısından da çok e, orijinaldi diyor. Şimdi kıymetli izleyiciler yine Hocaefendi devam ediyor. Diyor ki Nur müellifi yani Bediüzzaman Hazretleri Araf suresinin otuz birinci ayetini serlevha yapıyor. İktisat Risalesi'nde yiyin için fakat israf etmeyin. Mealindeki bu ayetle diyor, e, İktisat Risalesini yazmış. Sadece bu ayetin dahi e, iktisadın kati olarak emredildiğine ve israfın da kesin olarak yasaklandığına delil olarak yeteceğini belirtiyor. Fakat buradan gayet mühim hikmetler çıkarıyor diyor. Evet, hakikaten ben de bu gözle İktisat Risalesi'ne baktım ki, bakınca gördüm ki sadece böyle yeme içme ile alakalı bir şey değil İktisat Risalesi. Bir ahlak projesi var orada, genel olarak bir hayat felsefesi var orada, genel olarak bir dini dini hayatı yaşama tarzı koyuyor insanların önüne kıymetli izleyiciler. Elbette ki İktisat Risalesi, çünkü İktisat Risalesini bir de bu gözle açıp okursanız orada göreceksiniz. Bediüzzaman Hazretleri orada bazı hem menkıbelerden hem bazı yaşanmış tarihi hadiselerden insanları iktisatlı olmaya davet ediyor. Yani tabii özellikle en başta e, en başta tabii günlük muamelelerde iktisat, yani yeme içmede, bir de insanın malik olduğu varlıkları tasarruflu kullanması. En başta zaten akla gelen iktisat bu. Öyle değil mi? Fakat işte burada tabii Bediüzzaman Hazretleri'nin hani anlattığı hikayeler de var orada. Mesela Abdullah İbni Ömer'in, Hazreti Ömer'in oğlu e, Abdullah İbni Ömer işte çarşıya gidiyor. Bir alışveriş yaparken çok sıkı pazarlık yapıyor. Ama evine gelince kapıdaki iki tane ayrı fakire birer altın veriyor. O sırada birisi takip ediyor kendisini. Sonra geliyor diyor ki ya imam, çünkü alim olduğu için Abdullah İbni Ömer tıpkı Abdullah İbni Abbas gibi, Abdullah İbni Mesud gibi o dönemin büyük e, alim zatlarından. Ya imam diyor, bu neyin nesidir? Yani sen diyor çarşıda üç beş kuruş için böyle bu kadar büyük bir pazarlık yaptın, sonra eve geldin diyor. E, evin önündeki fakirlere e, böyle birer altın verdin. O birincisi diyor e, alışveriş ahlakı olması gereken oydu. Yani e, Hazreti Resulullah'tan aleyhisselam öğrendiğimiz bu yani. Ticarette muamele tarzı bu. Ama diğeri ise o güzel ahlak ve dinin emrettiği ayrı bir şey o. Yani orada ben e, ne birincisi cimrilik ne de ikincisi israf. Birin, ikisi de tam yerinde hareket tarzları. Yine mesela Bediüzzaman Hazretleri hani Hatemi Tai'den bahseder. Hatemi Tai çok cömert. İşte bir ziyafet vermiş. Sonra çöle gezmeye çıkmış. İşte orada e, bir tane fakir adam sırtında çalı çırpı dikenler adamın vücuduna batmış. Adamın vücudu kanıyor. Adama diyor ki e, ey diyor yolcu, Hatemi Tai ziyafet veriyormuş. Üstelik e, ziyaretçilerine bir de hediyeler veriyormuş. Bak sen şurada sırtın kanamış üç beş tane çalı çırpı taşıyorsun. Sen de gitsene diyor Hatemi Tai'nin ziyafetine, hem hediye alırsın.
Ben şu anda diyor e, o yolcu diyor ki hayır diyor gitmem diyor. Ben şu anda diyor ki halimi diyor ona tercih ederim. Niye gidip onun minnetini alayım ki diyor. Sonra Hatemi Tai'ye soruyorlar. Diyorlar ki sen kendinden kendinden büyük başka kimi bilirsin? Yani böyle cömertliğiyle, güzel ahlakıyla. İşte o o çöldeki yolcu diyor. O, ben onu kendimden üstün görürüm. Böyle e, Bediüzzaman Hazretleri'nin hani şeyde e, İktisat Risalesi'nde anlattığı böyle güzel hadiseler var. Kendisiyle ilgili bir hadise anlatır mesela. Der ki beni sürgün ettikleri zaman işte önce hani e, Barla'ya gelmeden evvel hani Burdur'da kalıyor ya yedi ay kadar. Tabii doğudan da bazı aşiret liderleri falan da var. Onlar Bediüzzaman Hazretleri'ne zekat teklif ediyorlar. Bediüzzaman Hazretleri hayır diyor. Ben, ben diyor ihtiyacım yok diyor. Benim biraz param var kafi. O biraz param dediği de e, Darülhükmetül İslami azalından kalma sakladığı işte o zor günler için e, bir miktar e, e, para. Ve çok enteresandır diyor. O bana diyor zekat teklif edenler iki sene içinde zekata muhtaç hale geldiler. Benim, ama benim hala diyor maişetim vardı. Bunu da yine Bediüzzaman Hazretleri iktisat meselesiyle ilgili şeylerde anlatıyor. Fakat bütün bunların yanında, yani bütün bu anlattığı bu hadiselerin yanında esas meselenin özüne gelelim. Şimdi kıymetli izleyiciler, esas İktisat Risalesi'nde bakın ben size şimdi bir bölüm okuyacağım. Hani ferdi, şimdi insanın bir e, ferdin, ferdin kendi hayatına bakan tarafı var. Bir de toplumun ve ülkenin, milletin kaderine bakan tarafı var. Şimdi ferde, ferde bakan tarafa Bediüzzaman Hazretleri diyor ki evet, iktisat etmeyen zillete ve manen dilenciliğe ve sefalete düşmeye namzettir. Fert bazında. Peki toplum bazında ne oluyor? Onu şimdi çok şu cümlelere lütfen dikkatle bakın. İktisatsızlık, iktisatsızlık yüzünden müstehlikler çoğalır. Müstehlik bugünkü ifadesiyle tüketici demek. İktisatsızlık yüzünden müstehlikler çoğalır. Müstahsiller azalır. Üreticiler yani üreten kesim azalır. Herkes gözünü hükümet kapısına diker. Bakın çok enteresan. Tüketiciler arttı, üreticiler azaldı. Herkes gözünü hükümet kapısına diker. O vakit hayat-ı içtimaiyenin medarı olan, yani toplum hayatının temeli olan sanat, ticaret, ziraat tenakus eder. Yani bir nevi bitme noktasına gelir. O millette tede, o millet de tedenni edip sükut eder, fakir düşer. Kıymetli izleyiciler, ben bu kadar orijinal bir e, iktisat, yani toplum hayatında bu kadar orijinal bir iktisat tanımını inanın, yani öğrenciliğimizde, yani hukuk fakültesinde de iktisat dersi vardı. Daha sonraki senelerde de ben çok ekonomi kitabı da okudum ama bu kadar orijinal bir e, iktisat tarifi görmedim. Yani fertlerin hayatında başlayan iktisatsızlığın nasıl bir toplum meselesi haline geldi. Tüketiciler artıyor, üret-, üretici azalıyor. Herkes gözünü hükümete dikiyor. Hükümette çünkü şey, kendi işini çeviremeyince şimdi bu sefer hükümet kapısı, iş bulma her yerde oluyor bu. Ondan sonra ne oluyor? Bu sefer sanat, ticaret ve ziraat o memlekete düşmeye başlıyor. Halbuki bir toplumu ayakta tutan en önemli şeydir bunlar. Sanat, fikir, her türlü sanat, fikir üretimi, efendim entelektüel üretim, sinema, tiyatro, şiir, edebiyat hepsi bunların sanat. Bu azalıyor. Ticaret, ticaret azalıyor. Niye? Çünkü herkes devletin kapısına gözünü dikmiş oradan nemalanmaya. Buna hani e, günümüzün ifadeleriyle işte şey diyorlar hani böyle e, devlet kapitalizmi, devletin desteklediği şeyler, yani devletin sırtından e, insanlar şey yapmıyor. Ve ziraat bakın ne kadar enteresan. Hakikaten çok enteresandır. Mesela bugün <laughs> mesela yani bir şey olarak söylemiyorum hani ama örnek olarak bugünkü Türkiye'ye bakın, tam olarak da bunların yaşandığını göreceksiniz. Yani e, bir tarım ve hayvancılık ülkesi olan Türkiye'nin nasıl dışarıdan en temel şeyleri ithal hale geldi. Daha biz Türkiye'deyken on sene evvel ben Erzurum'a gitmiştim. Erzurum'da dediler ki işte buraya e, restoranlara hayvan Balıkesir'den geliyor. geliyor. Ya Erzurum, Erzurum, Ağrı, Kars buralar hayvancılığın merkeziydi. Bakın daha on on beş sene evvel bile e, Balıkesir'den oraya şey gidiyormuş. Düşünün yani şimdi kim bilir daha durum nedir. Şimdi kıymetli izleyiciler devam ediyorum. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki israf itaatsızlığı intaç eder. Kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar, tembelliğe atar, hayatından şekva kapısını açar, mütemadiyen şekva ettirir. Yani e, iktisatsızlığı, yani e, şey yaşamamayı, yani tabiri caizse iktisat düsturları içinde yaşamamanın aynı zamanda insan hayatının diğer taraflarında da nasıl bir şeye sebebiyet verdiğini söylüyor burada Bediüzzaman Hazretleri. Kanaat ise izzeti intiç eder, hem sahiye ve çalışmaya teşvik eder, şevkini arttırır. Tam tersine müsrif insan da kanaat etmediği için ikinci gün daha çalışmaz. Çalışsa da şevksiz çalışır. Ne kadar enteresan. Demek ki iktisat insanda bir ahlak haline gelince o toplumda verimlilik de artıyor. Üretim de artıyor. Bediüzzaman Hazretleri burada e, İbn Sina'dan çok enteresan güzel bir örnek veriyor. İbn Sina'yı tarif ederken de çok güzel tarif ediyor. Diyor ki bakın, İslam hukemasının Eflatun'u ve hekimlerin şeyhi ve filozofların üstadı dahi meşhur Ebu Ali İbn Sina. Ne kadar enteresan yani. Dört ayrı şekilde methetti Bediüzzaman Hazretleri İbn Sina'yı. İslam hukemasının, hukema yani filozoflar demek, e, hikmet sahibi. İslam hukemasının Eflatun'u, hekimlerin şeyhi, çünkü tıbbın kanunu İbn Sina bir programda ele aldım. E, hala bile tıbbın şeyhi günümüzde bile.
Filozofların üstadı, dahi meşhur meşhur dahi, işte yine bu programda size tanıttım. Daha bu sene e, Oxford Üniversitesi zamanının iki dahisi İbn Sina ve Biruni diye kitap çıkardı daha bu sene. Oxford dünyanın bir numaralı üniversitelerinden birisi. Evet, zamanın dahisi. İbn Sina bu konuda ne diyor? Yani iktisat ve israf konularında bakın bir hekim ve filozof olarak bakın diyor ki ilmi tıbbı, yani tıp ilmini iki satırda topluyorum diyor İbn Sina. Sözün güzelliği kısa, kısalığındadır. <laughs> Bakın ne kadar enteresan. Yani olay şeye bile geldi. İktisat dediğimiz demek ki sadece yeme içme değil, insanın konuşma alışkanlığıyla da ilgili bir şey. Yani sözün kısalığı. İki cümlede izah edeceğin şey niye on cümle söylüyorsun ki yani? Ya da zaman, çünkü konuşmak da zaman israfı. İki, yediğin vakit az ye. Yedikten sonra dört beş saat bir daha yeme. Çünkü şifa hazımdadır. Hazım. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal taam üstüne taam yemektir. Gerçekten bugün de mesela modern tıpta doktorların söylediği en önemli şey sürekli üst üste yemek değil. Midenin bu yenen şeyleri hazmetmesi için zaman lazım. Dolayısıyla e, mesela böyle değil mi? Yani e, kilo vermek isteyen insanlara bile en önemli şey, söylenen şey nedir? Be- çok belli zaman aralıklarında bir şey yemeyeceksin denir. Hep böyle önemli bir tavsiyedir bu. Yani vücuda en muzır dört beş saat fasıla vermeden yemek yemek veyahut telezzüz için mütenevvi yemekleri birbiri üstüne mideye doldurmaktır. Şimdi kıymetli izleyiciler, işte ben Bediüzzaman Hazretleri'nin İktisat Risalesi'ne bakınca ve bunları görünce Hocaefendi'nin neden babasına İktisat Risalesi verdiğini çok daha iyi anladım. bin dokuz yüz otuz beş Türkiye'sini gözünüzün önüne getirin. Dünyada bir buhran var, ekonomik siyasi buhran. Zaten bir süre sonra İkinci Dünya Savaşı başlayacak. İkinci Dünya Savaşı başlayınca zaten artık her şey yokluk dönemi. Hatırlayın, Türkiye'de işte ekmek karneye bağlamış, her şey karnede. Dolayısıyla bir yandan Bediüzzaman Allahu alem, çünkü Risale-i Nurlar hep ilhamat olduğuna göre böyle bir ilhamatla adeta toplumu, hitap edebildiği toplumu hem İkinci Dünya Savaşı'nın o şartlarını hazırlama kabilinden İktisat Risalesi'yle bir anlamda beş altı sene önceden uyandırmış oluyor. Ama diğer taraftan da iktisat dediğimiz meselenin aslında ne kadar geniş bir mesele olduğunu, yani sadece yeme içmeyle ilgili bir mesele değil ama hayatın her alanını kuşatan bir mesele olduğunu bu şekilde çok güzel izah etmiş oluyor. Ve bu, bu, bu yönüyle de ben Hocaefendi'nin bu Risale'yi babasına vermiş olmasını çok önemsiyorum. Çünkü şöyle düşünelim, o günlerin Türkiye'sinde imamlar aynı zamanda birer sivil toplum lideridir. Yani bulunan yerlerde kanaat önderidir. İnsanlar gelip ona danışıyorlar, imama soruyorlar, camide soruyor, kahvehanede soruyor. Dolayısıyla Hocaefendi'nin e, babasını bu şekilde Risale-i Nur'larla tanıştırırken bu şekilde cemiyet hayatını ilgilendiren mesela İhlas Risalesini de verebilirdi. Ya da mesela İşte benim küçük sözler verebilirdi ama niye? Bakın veya işte ihtiyarlar Risaleler Risalesi var, hastalar Risalesi, birçok risale var. Bunlar ama bakın toplum genelini ilgilendiren, cemiyet hayatını ilgilendiren ve gerçekten bir e, kanaat önderi olarak babası da sürekli toplumla e, iletişim halinde olduğu için bu şekilde Bediüzzaman Hazretleri'nin bir manada insan hayatını birebir etkileyen bu konularla ilgili, toplum hayatıyla ilgili bu şeyini vermiş oluyor. Kıymetli izleyiciler, Hocaefendi'nin e, babasını anlatırken e, çok dikkatimi çeken e, e, en önemli hatırlattığı bazı hadiseler var. Bunlardan bir tanesi diyor ki, babam bana iki şeyi sevdirdi diyor. Yani iki şeyin sevgisini ben babamdan aldım. Bunlardan bir tanesi Osmanlı sevgisi, bir tanesi de sahabe sevgisi. Babamın kitaplarında diyor en çok yıpranan sayfalarda bakarsın sahabeyle ilgili kısımlar olur. Çünkü oraları çok okurdu ve muhakkak surette ve e, çoğunlukla diyor e, sahabeleri anlatırken ve sahabelerle ilgili bir mesele varken e, görürdük ki, dikkat ederdim ki babam ağlardı. Ve o da beni çok etkilerdi. Ya bunlar nasıl insanlar, bu zatlar nasıl insanlar? Ve e, tabiri caizse daha sonraki hayatının e, bütün vaazlarında, eserlerinde Hocaefendi'nin sahabeyi, Kur'an'ın canlı tefsirleri olarak ifade ettiği sahabeyi tabiri caizse ders ve vaazlarının odak noktasına yerleştirmesi ne kadar e, ehemmiyeti. Demek ki bu da işte ilk hocam dediği babasından gelen bir başka babasıyla alakalı anlattığı bir hadise. Diyor ki e, babamın diyor bir anlattığı bir hadise var diyor. Irak'ta diyor Iraklılar Hasan Basri Hazretlerine gelmişler. Hasan Basri Hazretleri e, sahabeden sonra tabi'in dediğimiz neslin en önemli imamlarından. Ee, hani bir programda anlatmıştım, Ömer bin Abdülaziz e, Hasan Basri Hazretlerini Basra kadısı tayin ediyor. E, onu bir programda e, üzerinde durmuştuk. Hasan Basri Hazretleri diyor ki Iraklılar geliyorlar Hasan Basri Hazretleri'ne. Diyorlar ki e, elbisemde diyor pire kanı var diyor, bu namaz kılmaya mani midir diyor. Hasan Basri Hazretleri buna şu cevabı veriyor. Diyor ki şu Iraklıların haline bakın. Peygamberin ciğerparesi Hüseyin'in kanını döküyorlar, sonra da gelip pire kanının hükmünü soruyorlar. Kerbela çünkü Irak'ta, e, Kerbela hadisesi Irak'ta yaşandı. Evet, ne kadar manidar. Bu diyor hadise bana diyor e, babamın yine anlattı diyor. Köyümüzdeki bir başka hadiseyi hatırlattı diyor. E, bir adam diyor kurbağayı alarak diyor ayaklarından tutup ikiye ayırdıktan sonra e, ağzına atıyor ve bunu marifet sayarmış gibi bir de diyor gelip babama anlatıyor. Diyor ki e, Hocaefendi'nin babasına geliyor bu köylü. Diyor ki e, seccade, seccademden diyor bir fare geçti.
E, bu şekilde diyor ben bu seccadenin üzerinde namaz kılabilir miyim? Yani böyle e, köylünün sorusuna bakın. Seccademin üzerinden e, fare geçti, ben bu seccade üzerinde namaz kılabilir miyim? Gelip sorduğu da Hocaefendi'nin babası. Şimdi Hocaefendi diyor ki babam diyor köylünün gelip kendisine sorduğu bu soruyu anlatırken Iraklıların e, Hazreti Ali'nin şehit edildiği coğrafyadaki insanlar işte Iraklıların gelip pire kanını Hasan Basri Hazretleri'ne sorması gibi böyle e, ne kadar insanlar küçük hadiselerle uğraşıyorlar. Bunu o manada anlatırdı diyor babam. Bu iki hadiseyi beraber anlatırdı ve e, insanların bazen ne kadar küçük şeylerle uğraştığını söylerdi. Diyor ki babamdan diyor duyduğum e, bir başka e, hadise var. Babam, babamdan dinlediğim başka bir hadise de şu diyor. Allah bir beldenin altını üstüne getirmeyi kader planına yazmış, de, yazmış derken kaza vakti gelmiş. Yani bu kaderin icra. E, kaza ve kader diyoruz ya. Tam o esnada bir çocuk annesi hamur yoğururken bir ihtiyacından dolayı çığlık çığlığa bağırmaya, ağlamaya başlamış. Annesi ellerini temizleyip onun yanına gidinceye kadar biraz vakit geçmiş. Bu arada anne çocuğuna karşı şöyle sesleniyormuş. Abi evladım ne öyle çılgınca bağırıyorsun? Allah bile bir ülkeyi helak ederken bu kadar acele etmez. İşte bu söz üzerine diyor Cenab-ı Hak atası ile kaderi bozmuş ve o ülkeyi helak etmemiş. Görüldüğü gibi Allah Allah'a bir yöneliş, bir teveccüh, bir güzel hal ve tavır böylesi ilahi ataların meydana gelmesine vesile olabiliyor. Yani gönülden samimi bir dua, bir e, sadaka bazen belaları def eder diyoruz ya, bu manada ne kadar güzel e, bir hadise. Söylemiştim Hocaefendi babam bana sahabeyi ve Osmanlı'yı çok sevdirdi diyor. Daha on on beş yaşımdayken babam iki şeyin hayranlığını ruhuma işledi. Biri sahabe sevgisi, diğeri Osmanlı. Babam Yıldırım, Yavuz dediği zaman gözleri dolar ve bakışları bu bu olurdu diyor Hocaefendi. Şimdi kıymetli izleyiciler, burada e, Hoca Efendi'nin bir babasının bir diğer hususiyeti e, edebiyat, aynı zamanda edebiyat zevkine sahip bir zat. Şimdi şöyle düşünün, yani aile olarak zaten Alvarlı Efe Hazretleri'ne intisap etmişler. Alvarlı Efe Hazretleri'nin sekiz yüz sayfalık Hülasatül Hakaik divanını gözünüzün önüne getirirseniz, yani şiirleri bazıları da bestelenmiş zaten. Dolayısıyla böyle bir aile, hani babası da zaten Alvarlı Efe Hazretleri'ne intisap ettiği için bir gün diyor babam e, deprem oldu Erzurum'da. E, hafızamda kalan diyor soğuk bir kış mevsiminde diyor binalar sarsılıyor. İçeri giriyoruz sonra tekrar çıkıyoruz. Babam diyor manzum olarak şunu söyledi. Dışarı çıkarız şita şiddetli, içeri gireriz evler hiddetli, eceller gelmiş vade müddetli, sabırlar buyur gufrana bağışla bizi.
Evet, e, yani Hocaefendi'nin sohbetlerini hatırlayın. Nasıl ki mesela e, dört beş cümlede bir ağzından kendiliğinden bir beyit dökülürdü ya, aynen onun gibi. Zaten daha sonra bir başka sohbetinde diyor ki ben hafızamdaki ki Profesör Zeki Sarıtoprak soruyor Hocaefendi, diyor ki hafızanızda kaç beyit vardır? Belki iki bin vardır diyor. iki bin kadar. İşte o beyitlerin belki önemli bir kısmını babamdan ben duydum, ezberledim diyor. Babam tarladan gelirdi evde, işte bir şey okurdu, söylerdi bunları. Hocaefendi babasını anlatmaya devam ediyor. Diyor ki, devam ediyor, henüz yedi sekiz yaşlarındayken bir gün babam şayet peygamber Perşembe günü bin İhlas-ı Şerif okursan Allah Resulü'nü rüyanda görürsün. Perşembe günü bin tane İhlas Suresi okursan Peygamber Efendimiz'i rüyanda görürsün demişti. Ben hangi mülazayla bilmiyorum. Ee, ama Efendimizin nur cemalini görebilmek için sabaha kadar bin İhlas'ı okuduğumu hatırlıyorum. O gün olmadıysa bir sonraki gün, o gün olmadıysa bir sonraki gün hep diyor bu şekilde okumaya devam ettim diyor Hocaefendi. Yine devam ediyor Hocaefendi. İlk defa kendi köyümüzde vaaz ettiğimde on beş on altı yaşlarındaydım. Bugünden bakıyorum diyor o cemaat, o insanlar ne kadar olgun insanlarmış. Ben diyor mesela Tembihül Gafilinden diyor vaaz ederdim. İkindi vaaz, öğlen vaazında Tembihül Gafilin, ikindi vaazında Dürretül Vaiz'in, bazen diyor Kadı Beyzavi'nin tefsirinden bir şeyler okurdum. Akşamları da diyor İbrahim Halebi Hazretleri'nin Günyetül Mutemelli fi Şerhi Muhyetil Musalli. Bu, ben buna bakmak istiyorum eğer varsa Türkçesi. İbrahim Halebi Hazretleri'nin de demek ki böyle bir eseri varmış. Onu da akşamları okuyor. Sonra bunları diyor ben anlatıyordum diyor. Sonra diyor cemaatten birileri yahu kim buna, kim İslam'ı bu şey, bu seviyede yaşayabilir ki diye. Demek ki çok cemaat çok dikkatlice dinliyor. Son olarak yine Hocaefendi'nin babasından bir e, anekdot. Hocaefendi bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde Edremit Vaizliğinden Manisa'ya gideceği sırada babası o zaman hasta. Erzurum'a gidip hem Sıla-i Rahim görüşerek tekrar geri gel- gelecek. E, fakat babası da o zaman ağır hasta ve e, izin istiyor babasından. E, ve babası orada istemeden de olsa hani istemeden tabii ki insan hani son anlarında evladının yanında olmasını ister. Ama şöyle diyor. Diyor ki burada bir çift göz, orada ise binlerce göz. Git evladım diyor. Yani e, ne kadar e, şey değil mi? Ne, ve Hocaefendi daha sonra bunu tabii anlatırken keşke kalsaydım ama e, ve dönüp ben döndüm diyor, Manisa vaizliğine e, başladım. Zaten birkaç gün sonra da babasının vefat haberi geliyor. Tekrar Erzurum'a gidiyorlar. Evet kıymetli izleyiciler, işte böyle Hocaefendi'nin hayatında e, muhterem babasıyla olan münasebetleri ve babasına verdiği risale, ilk defa babasına verdiği risale, bunu sizinle paylaşmak istedim. Böylece bir e, not defteri programının sonuna geldik. Fakat programı bitirmeden size tekrar Hocaefendi Külliyatından bir kitap tanıtmak istiyorum. Bahar Neşidesi.
Hatırladığım kadarıyla bu kitabı size şu ana kadar hiç tanıtmadım not defteri programında. Bu da yine Hocaefendi'nin e, külliyatından seçilmiş bir eser. Yani e, Hocaefendi'nin külliyatından bir eser. Sohbetlerinden e, çıkmış bir eser. İnanç esasları etrafında, İslam'ın ruhi hayatı, değer ölçülerimiz, fikir atlası. Çok güzel konulardan müteşekkil iki yüz yetmiş sayfalık bir eser. Böylece e, yeni bir not defterinin daha sonuna geldik. Kıymetli izleyiciler, e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta yeni bir not defterine tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.